Şimdi tabii ki son altı aylık bir sürece baktığımızda ülkemizin pek çok ilinde benzer şekilde Argiope lobata dediğimiz loblu örümcek olarak da adlandırılan böcekle karşı karşıya gelindi. Bu örümcekgiller familyası içerisinde yer almakta. E, tabii ki burada özellikle dişi bireylerin vücutlarının erkeklere göre neredeyse dört kat büyük olması ve abdomen dediğimiz vücudun son kısmındaki e, tırtıklı yapıyla çok dikkat çekici bir e, tür. Bu nedenle e, kişilerin, insanların e, farkında olmasına neden oluyor. Aynı zamanda bu tür örmüş olduğu ağların e, zigzaklı, böyle fermuara benzer bir şekilde örmesi nedeniyle çok e, dikkat çekici bir tür. Bu e, Argiope türleri içerisinde e, pek çok benzer yapıda e, dişileri daha büyük, erkeklere daha küçük bireyler var. E, vücutları üzerinde çeşitli bantlar var, şişkinlikler var, lob yapıları var. E, bu yönden çeşitlilik göstermekte. Ama Argiope e, türleri içerisindeki e, örümceklerin hani insanlara e, basında bahsedildiği gibi e, tehlikeli, zehirli, insanı öldüren bir e, yapısı olmadığını e, söylemek isterim. Bu konuda bilgilendirmek isterim. E, bu türler daha çok e, bahçe gibi, tarla gibi yerlerde, yaşamış olduğumuz alana yakın yerlerde de e, karşımıza çıkan, yine e, diğer örümceklerde olduğu gibi böceklerle beslenen, çekirgelerle beslenen e, türler arasında yer almakta. E, bazı türler daha e, küçük memeli e, hayvanları da e, beslenebilmekte, onlarla da e, beslenme davranışı gösterebilmekte. E, ama burada söylediğimiz gibi e, türün e, bu derece zehirli ve bu derece insan öldüren zehirli bir e, örümcek türü e, olmadığını rahatlıkla söylemek isterim. Tabii ki burada e, bazı e, türlerde Argiope'nin ya da diğer örümceklerde ya da böceklere genelleme yaptığımızda e, özellikle bağışıklık sistemi açısından hassasiyeti olan bireylerde e, bir ısırma e, durumunda ya da sokma durumunda kızarıklıklar, şişkinlikler, işte bu bölgede alerjik reaksiyonlar meydana getirebilir. Bildiğiniz gibi e, yani arılar da insanı öldürebilmekte ama öldürdüğü insana göre e, değişmekte bu. Yani herkes de aynı reaksiyonu yapmıyor. Bazı kişilerin gerçekten alerjik bir vücudu olduğunda bağışıklık sistemleri nedeniyle e, böyle bir zehirleyici etki e, meydana gelebilmekte.
Bunlar dediğimiz gibi insana saldıran bir tür değildir. Kendi yaşam alanları içerisinde beslenen örümcek türleri arasında yer almakta. Dolayısıyla bu türlerle yani onları rahatsız edecek şekilde davranmamak en güzeli. Onlar kendi yaşamları içerisinde, döngüler içerisinde zaten yaşam faaliyetlerini sürdürmekte. Dolayısıyla eğer bir hassasiyetiniz varsa bu türden biraz daha uzak durmanızı tavsiye edebilirim. Zehirlilik anlamında da bir eşek arısının yapabileceği potansiyelde kişilere göre değişen riskleri söz konusu. Son olarak tabii ki burada görülmeyen türlerin görülmeye başlamasındaki en önemli faktör özellikle küresel ısınmaya bağlı olarak iklim değişikliğine burada değinmek isterim. Çünkü bu türlerin daha çok yaygın olduğu alanlar özellikle Argiope türleri açısından da Afrika, Güney Avrupa, Asya gibi bölgelerde daha çok yaygınken ısınmaya bağlı olarak daha güneyden daha kuzeye doğru bir yayılım durumu ortaya çıkmakta. Yani ülkemizde görülmeyen bazı böcek türlerini daha görülür halde görme durumumuz söz konusu. Afrika'da yaygın olan bir böcek bizde de seneye karşılaşabiliriz. Tarım alanlarında da zaman zaman problem olmayan böceklerin bir anda salgın yaptığını, bir anda ürünleri ciddi anlamda zararlandırdığını görmekteyiz. Bu riskler her zaman var ama biz özellikle çevre koruyucu faaliyetlerle kimyasalların azaltıldığı, doğanın dengesini bozmayan uygulamaları daha çok tavsiye etmekteyiz.